İzleyenler hoş geldiniz. Ee, biz Eray e, kanalındayız şu an. Twitch'te yayındayız. Chat var şu an on üç bin kişi burada. Ee, maçları takip edip aynı zamanda kasa açıyoruz bu arada. Bugün deli gibi bir kasa aldık. Amına koyayım chatte illa aç dedi amına koyayım. Ee, bakalım muzumu da aldım bu arada. Hayırlısıyla bugün güzel bir şekilde bıçağımızı çıkartalım. Ben bugün inançlıyım. Başlıyorum o zaman.
Ya bugünlük Müslümansın yani.
Yani nasıl yani?
Bugün inançlıyım. Yılan ısırığıyla başlıyorum. Söyle.
Haydi bismillah.
sekiz on altı yirmi dört. Birini söyle hızlıca.
sekiz. Şöyle başlangıç.
Sıra bendeymiş değil mi?
Söyle.
iki. iki dedim üçe. Heh.
Buzu yiyişe bak <laughs> ananı sikeyim.
Soğuk amına koyayım.
Tüh.
Para indi bağ mı?
Ne Jirox muydu ama?
Al kasayı salladım.
Oha.
Tamam güzel.
Bende pazar açılmıyor. Bakamıyorum fiyatına.
Adil kurları güncelle baba. Söyle bakayım bize.
İşte baksam.
Hep
Hep
Su geldi. Su. Söyle kız bakayım kaçıncı kasa?
Kadını kal
beş.
Ask.
Ananı sikeyim kabuğunu yemişim ya.
Vitamin abi.
Eray otuz altı liraymış o.
Hı, geldi kumarbazlar.
Suya söyleyin IBAN'ıma para atsın.
Şey ya mor, mordan bahsediyorum.
Geldi içerik düşmanları.
Body masam ama body masam ama body masam ama.
E, alo he. Eray.
Oma oma. Alo.
Alo.
Sen Bone'yi mi kıskandın? Niye kasa açıyorsun?
Selamünaleyküm.
Ben o arkadaşlar konuşmadığımı söylesene hızlıca.
Niye ya?
Ee, içerik düşmanlarıyla biz muhabbet etmiyoruz. Sağ olun.
Ne oldu ki? İçerik düşmanlığı ne yaptık ya?
İyi o zaman bugün de bıçak çıkmaz.
Ne, ne oldu ki ya?
Biz de ne demiştik?
İyi, biz bıçak çıkartmaya gelmiştik.
Biz de, biz ne diyoruz? Bu adam ne diyor değil mi?
İyi, biz de bıçak çıkarmaya gelmiştik. Bugün de bıçak çıkmasın.
Bu adam yanında da olalım dedik.
Hızlıca.
Tibetoğlu belki basıyorum dur.
Paramı ver.
Eray, Eray, Eray.
Kanka dinleme bunu, dinleme bunu, dinleme bunu.
Efendim
A K kırk yedi zeytin. Ha.
Üçün.
Söylersin Eray'a, teklifimi reddettiği için ben de onunla konuşmuyorum.
bir, dört, beş, üç abi totem totem.
Ee, yok.
totem.
Abim ne kadar?
Attım tuttum.
Eray üçün yedisi.
Vallahi hiç bilmiyorum.
<laughs> İnan bilmiyorum.
Eray sen
İnan bilmiyorum.
Üçün yedisi, üçün yedisi.
Eray yüz otuz liraymış lan.
Oo çok iyi.
Oo <laughs> hadi.
Ne kadar Adil? iki buçuk.
Güzelmiş lan.
Anıl üçün yedisini aç açarsam siktir olup gideceğim mi?
üçün yedisi yok.
üçün yedisi yok.
Sen niye bu kadar sen niye bu kadar saygısızlık?
Hayır çünkü geliyorsun üçün yedisi, üçün yedisi.
Chat
E kardeşime kardeşime güzel bir şey çıksın istiyorum.
Üçün yedisinde mi çıkıyor?
Evet.
Eray üçün beşini açar mısın benim için? üçün yedisi kalmadı zaten. üçün beşini açar mısın benim için?
Sana Gamma Emerald gelecek.
<laughs> Tamam. Bundan herhangi bir bıçak çıkıyor mu bundan yoksa spesifik şey bir şey mi var?
Eray istekte bulunabiliyor muyum?
En azından pembe geçti öyle düşünelim.
Eray beş beş açar mısın?
Oğlum niye yani soğuk soğuk bu donuyor amına koyayım diş ya.
Harbi sen niye yanlış?
Sen niye muz niye şeyde ya?
sen, Hayır sen muzu niye öyle bir yerde sakladın?
Ne bileyim.
Soğuk buz mu?
Harbi arada sineği yemişim ya.
Of.
Eray.
Evet.
Hızlı dört tane kasa aç ama dört tane olan bundan değil.
Üçü e, biri gelmezse banla. Tamam. Benzo yazmış onu.
Kim o?
Al ismi. Adil.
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 Adil Çıkış.
Banlasanız onu.
Tamam
Güzel geldi oğlum. Bayağı iyi.
Banlayıp açayım.
Hadi be, hadi be. Oğlum o gün bugün ya. Vallahi bak çok hissettim ya.
Arka arkaya beş tane M G, N G geçiyor.
Eray bu bittikten sonra dört tane seri
Selamünaleyküm.
Evet evet aleykümselam.
Aleykümselam.
Kanka bir takım kavgalar yaptım. E, hakkımı helal etmedim.
Adil.
İnternet geldi amına koyayım.
He?
Çok iyi.
Kaç manat?
Adil etmesin.
Meow.
Bakayım beş lira.
Bir T L veririm.
Ha yedi yedi yapar mısın? yedi yedi yapar mısın?
Bir şey bir şey söyleyebilir miyim?
Çok hızlı.
Ha,
ee, kasa açılırken böyle biz iki saniye sonra hemen geçebiliyor musun onu?
Ben öyle açmam.
Direkt E S C M'ine basıyordum.
Bir tane dene lan. Bir tane dene.
kapat.
Bu ne ya?
Ne kadar?
sekiz lira bu. sekiz lira.
Evet.
Bir daha, bir daha, bir daha aç.
Eray sen ne istiyorsun bugün?
Bak kötü bir, bir şeyler söyleyeceğim şimdi.
İşte orta, orta,
Kardeşim ben odaya daha yeni girdim.
Kapat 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 kapat.
Evet.
Aç aç.
Bir şey sorabilir miyim?
tamam, açayım. Bir dakika Bone dinliyorum.
Bone şu anda seni ağır sikiyor gibi ama neyse.
Söyle Bone.
Bekle. Bunu da kapatacağım. Kapat.
Tamam.
Aç şimdi bir tane daha, tamam.
Geliyor mu şu an?
Ha, Tamam.
O gün bugün mü? O gün bugün mü?
Tamam.
Bir gelsin. Hadi oğlum.
Ben bugün bir sarı
Kırmızı geçerse mi şey görüyor?
Ananı sikeyim.
Al.
Be.
Al
Dört tane ya.
Kırmızı Bir şey diyeceğim. Kırmızı mı geçmesi lazımdı böyle sarının gelmesi için? Kırmızı geçmesi.
Yo.
Hayır ya, alakası yok, öyle bir şey yok.
Öyle muhabbet var mı?
Sen.
Tabii kendisi biliyor, iki tane çıkardığı için.
Hayır, hayır. İki tane çıktı. Yok öyle bir şey.
Alakası yok, öyle bir şey yok.
Böyle çok alakasız geliyor yani.
yok.
Daha oraya ulaşamadık.
Tamam.
Bence bizim enerjimizi vermemiz
Bugünün masrafı ne kadar?
Yo, ben, yo, Ben iyiyim abi, sıkıntı yok.
Ben, merak ettim.
Ee, modum da yerinde. Ee, bugün gelecek. Bugün negatif düşünmüyorum. Artık pozitif bir insanım baba.
Gelir ya. Niye gelmesin?
yedi yüz yetmiş yedi beş yüz elli beş üç yüz otuz üç.
Ya bu siktim
Numaram verdi, ne yaptın amına?
Grafikleri düşür, aç, belki öyle gelir. Abi bunlar nasıl totemler ya?
Aa.
Adil.
Kaç var Adil abi?
elli T L.
Göremiyorum.
Bir şey elli T L değil, daha pahalı olabilir.
Göremiyorum.
T N ise pahalıdır.
beş dolar falan da galiba.
T N ise pahalı olabilir.
Adil abi.
Gözükmüyor gözükmüyor. Site.
Eray baksana look'u ne?
Karışık açma, sırayla açma. Öyle yapıyoruz zaten ya.
Bakacağım Eray'ım. Bakacağım bakacağım.
Tamam bak bakayım.
O şey
Hobbit.
Kötü durmuyor. Hı.
Enerji mi versek?
Dur dur alacağız.
Eray.
Pişecek.
Ee,
En pahalısı üç yüz otuz altı T L.
Eray müzik falan vermeyin. Şimdiden söyleyeyim.
Müzik vermeyin abi, evet.
Bir an geldi sandım ya.
Harbiden benden geldi sandım, direkt açıldı.
Kırmızıyla başladı ya.
Bunda bir şey var bak.
Bunda bir şey var. Ben de öyle hissettim. Alp.
Titretti.
Daha yatıracağız.
Eray dostum, Neden Spectrum iki?
Nasıl?
Buradan çıkan ne var?
Ve, yok bir sürü kasa var.
İnsanlar ne attıysa onu açıyoruz.
Chroma iki.
yüz, yüz altmış tane.
Chroma'ya güveniyorum. Bak ben bilmiyorum. Chroma her zaman sanki böyle bıçak çıkartan bir kasa gibi geliyor bana. Hadi bakalım.
Bugün bugün o zaman bas kanka.
Bak fark ettiysen ben normalde genel olarak ağlardım. Param gitti ama iyiyim şu an, mutluyum. Gelecek abi. Bugün bugün alacağım ben onu.
Bugün o gün mü?
Bugün alacağım abi. Ben bugün o bıçak bir şey alacağım ya.
Eray ne kadar kasa var burada? Ne kadar verdin?
iki yüz tane kasa var.
Ne kadar birim?
Çarp işte abi.
Manat.
Bilmiyorum kanka.
Anahtarla birlikte toplam on K'ya denk geliyor ya hepsi galiba.
P P Bizon çıkartmıştın ya, yüz yirmi liraymış.
Ya da on beş K da olabilir.
Hadi hadi.
Ya şu nohutçup için totem motemi yok mu? Hep bir şeyler söylüyor. İyi şunu yap bunu yap diye.
Seni döverim ha.
Kontrat yapacağız, o da var daha. Bugün Dragon Lore alalım o zaman.
Patlıcan.
Patlıcan olmaz.
Hadi lan gelsin artık bir şey ya.
Arkadaşlar totem şarkı diyorsunuz da de, şu zamana kadar şarkı açıp bir sikim gelmedi. Bu sefer de ben böyle açacağım.
Eray-
Kusura bakmayın. Yeto ya.
Team Weaver denendi mi hocam?
Kim?
Bone tıkladı mı hiç?
Basma hiç.
O ne?
Bak.
İçinden geçen kasayı söyle bana. Düşün, odaklan. Sessizlik istiyorum. Sen de bana.
Aşağı in.
Evet.
Dur çok inlen bekle.
Biraz daha yukarı.
Ee?
Clutch kasasını aç. Aşağıda sol. O değil.
Bu mu?
Sol.
Çık.
Heh tam orası. Heh.
Şu.
O. Ha.
Hissettin mi?
Of büyük hissettim.
Kanka yaşadı amına koyayım.
İçinde hissetti böyle o sefer.
Bütün aldı galiba.
Yani umarım kasayla alakalıdır Bone.
Lan.
Ay.
Yakında.
Ay.
Aa.
O galiba kanka kuşu hissetmişim şimdi. <laughs> Buna koyayım.
Eldiven kasası bir anda.
Of. Geldi mi?
Şuradan bir eldiven gelse böyle inanamıyorum tersten olsak hep beraber.
Namina.
Bu ne kanka?
P iki bin reklam. Güçlendim.
Bundan sonraki kasada bir şeyler hissediyorum Eraycan.
Aman yavaş yavaş. Neydi lan ben ne dedim lan?
Ne dedin amına koyayım lan? O bana yapayım Onu mu diyorsun?
Patladı ya kanka çocuk
Kendi kendi gülüyor.
Vallahi yiyeceğim, içime falan sokacağım bana en sonunda ya.
Yapma.
Siz arkadaşlar kasaları diye atmaya devam etsenize siz. Ben galiba bugün, bugün uzun bir gün olacak gibi. Pahalı değil bu.
Çıkana kadar peki?
Ali'nin karttan bir on k daha gelecek.
Ali, Ali'nin kartını çalacağız en kötü. Benim her şey var.
Allah'tan ben kartı sıfırladım ya.
O gece yayın hiç kapanmadı.
O nasıl gülüştü ya kahve.
Bir dakika.
Sigara içerken
Boğuluyor gibi güldür amına koyayım.
Totem olarak totem olarak
Duman boğazıma kaçtı.
He.
totem olarak nerede abi o? Niye açamıyorum?
Ya bıçağımı verin artık.
Bana bana söylüp Dragon Lore çıkartmıştı.
Çok güzel bir geldi
Leandro osuruyor mu?
Açamadım, devam.
Ha harbi lan.
Adil iyi yap bakayım.
Hobbit'im bir çektim sana.
Ya verdik.
Yok abi dene olmadı.
O hiç yo- şey de yok ya hani tam bıçak gelmiyor da güzel bir şey de gelmiyor.
Oğlum hadi lan bıçak gelsin çocuğa ya.
Bronza geçtim bir tane.
Gaben hadi ya.
Eee Gaben.
Gaben.
What's up bro?
Please. Give me knife.
Please rare item Gaben.
Yeah.
Please.
Please ya.
Yellow yellow.
This is exclusive item, you know?
Amına koyayım iki gündür Bono'yla konuşmuyorum.
Beyler.
İngilizcesi gelişmiş.
Discord'dakiler Discord'dakiler kasa açırken ekrana doğru nah çeksenize.
Ya siktir git, seni totemle abi vuracağım, bayıltacağım seni ha.
Kanka.
Salak mıdır nedir ya?
Çekiyorum.
Biraz daha çekseydik o renk sarı.
Adil abi kaç para bu?
on sekiz.
Kanka artık gelsin, ne olur gelsin ya.
Pişecek bekle.
Ne yiyorsun lan?
Lan uyuz oldum.
Alp durayım mı Alp?
Yok. <laughs> Bak bak etki ediyor, dur. <laughs> Strek geldi.
Kanka birkaç kişinin daha nah yapması lazım sarı olması için.
Totem ne? Ben totemi anlamadım.
Nah çekiyoruz abi ekrana.
Kasa açılırken nah çekiyorsun sürekli ekrana.
otuz beş, otuz beş liraydı Eray.
Oo çok iyiymiş.
Sen nah çekmiyor musun kanka?
StatTrak çıkmış.
O bir, bir aylık.
Oğlum bak pembeler membeler gelmeye başladı.
Lan susun lan! Bağırtmayın beni be.
Evet sakin ol, sesin gidecek.
Totem bozdu bak, izle şimdi mavi geliyor.
Ama ben iyi şaplatırım ama nah çekerken oğlum bak. Tekte.
Şey
Bak totem bozdu, mavi geldi.
Oğlum bak be- bak beni ben bir şey fark ettim.
Bak totem gitti, mavi geldi
Ben size geriliyormuşum. Bir dursanıza. Bir sakin ol. Mal mal totemlere girmeyin, beni delirtmeyin bak. Şu zamana kadar götümüze sokmadığımız kaldı. Gelmedi işte. Durun amına koyayım.
Eray şu kasayı açsana sağ altta.
Belki onu da yapsak gelecekti yani, onu da bilmiyoruz tabii ama.
Adam hala ekrana nah çekiyor, totem gelsin diyor. Böyle bir şey var mı ya?
Eyvallah. Beyler tamam yapmayın.
Domes
Ero.
Efendim bana.
Kızardı amına koyayım oram.
Şu sarı bak alttan açsana, canım içim çekti. Canım çekti.
Canım çekti. Ne diyorsun ya? Ne anlatıyorsun ya kanka?
Krama iki, Krama iki.
Ne ne?
Sağ, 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 krama iki,
Kıyama
Kıyama iki, kıyama kıyama
krama iki.
Kıyama
Kıyama.
Ya sen konuşamıyorsun ki.
Kıyama.
Kıyama.
Ya nasıl konuşuyorum?
Kıyama
Krama iki diyorum.
Herkes, herkes taklidini yaptı amına koyayım, sakin ol.
Ananı avradını geçti ya.
Kırmızı geçti lan.
Gösterdi vermedi ya.
Spectrum iki.
Allah bıçağı takacağım şimdi, ver şu bıçağı ya.
Ne olur şöyle bir Gamma Doppler Karambit Phase iki üçmüş bir şey verse.
Bak.
Eray yabancıları çıkıyor mesela, bir süre İngilizce konuşsana. Oh my god falan filan de.
Ben biraz önce ne dedim? Totem motem değil mi? Yumruk atarım sana bak.
Ne dedin?
Oo kaç para bu?
Bakayım.
Evet Discord'a bak.
Hadi ben bak dediğim zaman bak, tamam mı? Envanteri falan açma sakın.
Yok zaten yüklenmiyor.
Kaç manat bu? on beş lira mı?
U M P kırk beş.
on bir lira.
Bu.
Teşhir.
on bir evet.
Bu.
Evet.
Yalan söyleme.
O ne? Bu Sana çıksın.
Yeminime Kur'an.
Kur'an.
Sana çıksın.
Kur'an.
Ay
Kırmızı mı geçti?
Çok sever kanka, çok sever.
yine A K çıktı ya.
Evet.
Hayatımı siker bu sefer.
Hangi kırmızı geçti bu arada?
A K
Şey Neo.
A K.
Neon.
Yani Neon da iyi para bu arada ha. Az değil yani.
Kaç para? Onunu ne geçti lan öyle iki tane kırmızı?
Naz yapıyor bence şu an ha.
Ver, ver, ver ya. ver
Evet naz yapıyor, gösterip vermiyor.
Gelecek gelecek hadi. Rüyalar kabuslara da geçeceğiz. Sakin baba, daha buradayız. Yeni açtı.
Anca elletiyor amına.
Bak yine kırmızı gösteriyor. Ver lan.
Kırmızı gösteriyorsa o zaman verecek artık. Hadi. Bu ne kanka? Skin yapmamışlar.
İzle izle, para böyle yenir amına koydum.
Benim dedemde vardı la böyle bir şey.
Kalma skin.
Deden sniper'cı mıydı kardeşim?
Ya av tüfeği gibi bir şeydi işte. Benim.
yüz, yüz otuz tane falan kaldı kasa.
Adil stokları şey yap, hazırla.
Stoklar
Stoklar hazırlansın abi.
Hadi lan Adil.
Ne diyorsun?
Hemen ayarlıyorum hemen.
Eray sen bir beş attın mı?
Atacağız.
beş abi.
Kaç attın?
Sakin ol.
Şu beşten biraz daha fazla attı.
Ne yaptın lan?
Alo.
Mesela
Alo.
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 Normalde Eray kasa açarken böyle içinde hep battı enayi hissi olurdu. Bugün o his yok mesela. Sanki böyle bir şey alacak gibi.
Nerede lan?
Oğlum Kra Hayır ya
Geldi işte, teşhir çıktı.
Yine mi teşhir çıktı?
Kardele.
Evet bak sağda bir tane daha var.
Kasa Kardele gitti amına.
Ha.
Teşhir.
Eray, Eray, Eray. Eldiven kasasına.
Evet.
Tam, tam eldiven kasası diyecektim.
Ne oldu, içine mi dondu bir yandan amına koyayım?
İçine donmuş kanka. Üşümüş çok.
<laughs>
Gerizekalı sen söyledin. Mal.
Bir dakika abi. Oyunu kapat aç totem. Aynen değil mi?